Bugün de sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün de sizlerle birlikte o bir star hesabım diyeyim, yani ben arkadaşımın hesabım. Arkadaşımın hesabında şu anda kırk dokuzuncu kademedeyiz. Bu görevlerin ucuna kadar getirmiş. Bu görevleri yapacağız ve efsane bir star hediyesini açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. İlk önce hesaplaşmaya başlayalım ama başlamadan önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmanız önemli. Başlayalım. Ben Gale'ın şöyle bir savaş kazanma görevi, bir de tek hesaplaşma. Başlayalım. Aksesuarımızı kasırga var zaten arkadaşlar. Hemen girelim. Bu arada arkadaşlar yarın Brawl Talk ön gösterim gelecek. Onun da videosunu çekeceğim ve Brawl Talk'un da videosunu çekeceğim. Ondan sonraki gün Brawl Talk'ta bakalım nereye gelecek.
No rest for the wicked. No rest for the wicked.
Hemen şöyle kıralım yüklerimizi. Biraz daha hasar vermeliyim aslında. Az daha hasar versem bəsdir mənə. Burada Griff var idi deyəsən arkadaşlar. Aa, sağdaymış Griff. Şöyle yükleri alalım. Azca hasar versem mənə bəsdir. səkkiz nəfər qaldı hələ. beş yüküm var. Mənə bu heç eləyənməz. sekiz min də canım var. Hadi bakalım. Burada birisi var mı? Yok. Ben ortadan çıkayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Aa. Be. Görev bitirdik ama sanırım. iki yüz geldi buradan.
No rest for the wicked.
Tamamdır. Tamamladık. Çift hesaplaşma bitirdim. Bir savaşta kazanmamız gerekiyor. Onu da unutmayalım. Şöyle devam edelim.
Off I go.
Şu taşların alalım ben. Spike'cim sen al onları. Ben biraz hasar vermeliyim. Yukarıdan gidelim. Aha. Buldum. Hop, alacağım onu, alacağım, alacağım, alacağım.
Jeez Louise.
Yukarıdan gideceğim. Of, hasarımız yüksek verdik ha dostlar.
No rest for the wicked.
Biri gelen kimi hemen de yakışlar bassam gittik. Orta birileri var ha. Ben ortanın hakimiyetini ele geçirmeye çok ciddi. Hop hop hop, aldık onu arkadaşlar.
Be a bit bold.
Hop, şunu da aldım. Aldık. Sen gel bir. Oba dostlar. Hasarımızı yüksek çıkarttı. İki görevde birden bitti arkadaşlar.
Slow and steady wins the race.
Ve Brawl Pass'i bitirdik.
Hemen açalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek içinden. Ses gelmedi arkadaşlar. Gelebilir. Açmadan önce Brawl Talk ön gösterimi gelecek arkadaşlar. Yarın doğum videosunu incelemeye çalışacağım. Bir daha hatırlatayım. Ondan sonra da Brawl Talk'un videosunda olacak. O sonraki günde. İnceleme videolar bana gelecek. O yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Yarın da Brawl Talk ön gösterim videonu çekeceğim. Neyse, lafı fazla uzatmadan efsane bir star hediyesini açıyorum. Ve Krampus eş.
Time to take out the rubbish.
Sana bu süper ender kostüm dostlar. Güzel bir eş, eş kostümü çıkmış arkadaşlar. Krampus eş çıktı arkadaşlar. Kasvetli kış masallarından. Kostümün enderliği ne ya acaba? Bakalım şöyle. Eşe bakalım. Eşi nerede ya bunun? Aha da burada.
In my bin.
Güzel bir eş kostümü. Şöyle bunu oyun içinde bir deneyelim.
Time to take out the rubbish.
Eğitim alanında deneyelim arkadaşlar. Ben bu kostümü hatırlamıyorum. Süper ender kostümü sanırım. Girelim ben.
Time to take out the rubbish.
Şöyle bakalım. Dış görünüşü bu şekilde. Hediye kutusu. Kasvetli kış masallarından. Aa, bunun pençe fırlatıyor. Belki öfkelendiğinde ne olacak?
Time to take out the rubbish.
Rozetini de koyacak zaten. Öfkelendiğinde ne olur? Bir de hemen öfkelendirelim abimizi. Oo, öfkelendiğinde arabalar falan çıkıyor. Peluş oyuncak, arabalar, her şey çıkıyor arkadaşlar. Ultisini de göstereceğim hemen. Başka bir şey, bir şey yok. Ultisini de... Aa, mikrofonu da düşürmüş bir de arkadaşlar. Onları da unutmayalım. Şöyle ultisini de atalım. Hediye hediye sandığından şey çıkıyor. Şöyle hemen göstereyim. Bir daha göstereyim hemen. Giderken yolda hediye torbası var ya, onun içinde bunlar çıkıyor.
Time to take out the rubbish.
Çok güzel kostümmüş. Beğendik. İnşallah arkadaşım da beğenir.
Meet my pal.
Ve arkadaşlar videoyu bitirmeden önce son olarak da korsan kostümleri maalesef gitti arkadaşlar. Yeni korsan kostümleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Korkulu da mesela için gel gelmiş. Albay Ruffs'ın kostümü gelmiş. De Barley'in kostümü gelmemiş. O da yakında gelecek. Şu etkinlikte arkadaşlar bir de berabere bitirirsek. Aha şöyle çekelim. Berabere bitirirsek o halde iki ödül de alacağız. Yani hem yedi mega kutu hem de kırk iki star hediyesini alacağız. O yüzden oyların beraber bitirmesini lazımdır arkadaşlar. yedi mega kutuyla beraber işte şöyle onun hakkında bildirim yapıyor olsa hemen bakalım. Yok, yapıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun bro. Hatırlattığım gibi Brawl Talk'un gösterimde ve Brawl Talk'ta olacağız. Hiç merak etmeyin. Allah'a emanet olun ve bay bay.